Her gün yeni bir umut. Tutunup hayallerine dünü unut. Sanki kalbimin içinde yüzlerce kuş. Sarılıp hayallerine uç hadi uç. Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da günaydın. Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da günaydın. Her gün yeni bir umut. Tutunup hayallerine dünü unut. Sanki kalbimin içinde yüzlerce
Günaydın arkadaşlar, mutlu sabahlar. Hayırlı günler diliyorum hepinize. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Eski mektuplardaki gibi bizleri soracak olursanız Allah'a şükür bizler iyiyiz. Bugün biraz geç kalktık. Geç kalkınca da şöyle milföy hamurlarını <laughs> çıkardım hemen. Yalancı bir pizza yaptım. Bundan önce de yapmıştım. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Yanına biraz patates, peynir, zeytin, domates ve çayımızı demledim. Bir tepsi de şu anda pişiyor. Böyle kahvaltı, öğün arası gibi bir şey oldu bizim için. Biz geçelim kahvaltımızı yapalım afiyetle. Sonra kahvemizi içelim. Şu an bizi kahvaltı masasında izleyen arkadaşlarıma da afiyetler, şifalar olsun inşallah.
Trying to forget you. I'm all alone in a ghost town. There's a beautiful madness inside my soul, and I can't stop thinking of you. Walking on the lonely avenue. Are you? Are you? Are You. My love so wild, please give me a sign. My love so wild, please give me, baby. My love so wild, please give me a sign. My love so wild, please give me a sign. Please give me a sign. Fading in the dark, all the lights go down. I'm feeling high and drunk. Close my eyes and I can't stop thinking of you.
Dün size kekimin kesilmiş halini gösterememiştim. Videonun sonuna fotoğraflı olarak kalıptan çıkardığım halini koymuştum ama şöyle kesilmiş halini de göstereyim. Gerçekten çok lezzetli bir kek oldu. Hatta <laughs> bitti diyebilirim size. Şu son 3-5 dilim falan kaldı. Çay bardağı da göründüğüne göre <laughs> bugün çok bir şey çekemedim ama elimden geldiğince bir şeyler paylaşmaya çalıştım. İnşallah keyifle izlediğiniz, beğendiğiniz bir video olmuştur. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şunu koyalım. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı da unutmayın lütfen. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Yarın çok daha güzel bir vlogla görüşmek üzere.